Özlem'in Mutfağı kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çocukluğumuzun pastası, bisküvili pudingli pasta tarifiyle geldim. Hazırsanız tarifimize başlayabiliriz. Tarifimize ilk olarak üç buçuk su bardağı sütümüzü tenceremize almakla başlıyoruz. Ben sütümüzü tenceremize aldım. Yalnız ocağımızın altını yakmadım henüz. Bir paket pudingimizi, ben bitter çikolatalı puding kullandım. Boşaltalım içerisine. Önce pudingle sütü güzel bir şekilde karıştıralım. Ardından ocağımızı yakalım. Eğer direkt ocağımızı yakarsak topaklanma oluyor. Bu şekilde güzelce karıştırdıktan sonra ocağımızın altını yakalım. Kaynaş, kaynayıp koyulaşıncaya kadar, göz göz kaynayana kadar pişireceğiz pudingimizi karıştırarak kısık ateşte. Evet, şimdi ocağımızın altını yakalım ve kaynamaya bırakalım pudingimizi. Ara ara karıştırarak pişiriyorum pudingimi. Sürekli karıştırdığım için hiç topaklanma olmadı, gördüğünüz gibi gayet akışkan bir puding oldu. Kaynamaya yaklaştı. Kaynadığında alacağım hemen ocağımdan. Pudingim gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Hafif de koyulaştı. Ben artık ocağımı kapatıp pudingimi soğumaya alıyorum. Çok fazla soğutmayacağım. Bir üç dakika kadar bekleteceğim. Hazırlamış olduğum pudingimi bisküvilerime süreceğim. E, Petibör bisküvi kullandım. yüz yetmiş beş gramlık e, paketlerde olandan kullandım. altı kişilik oluyor bu pastamız. E, küçük paketle yaptığınızda daha büyük pakette de yapabilirsiniz. Yalnız puding miktarını da arttırmanız gerekecek. Servis tabağıma yağlı kağıt koydum. Pastamı rahat bir şekilde çıkarabilmek için. Çünkü tabağa yapışabiliyor pudingimiz. Puding soğumadan hemen yapmamız gerekiyor. Öncelikle bisküvimi alıyorum. Ortasına gelecek şekilde pudingimi koyuyorum. Şu şekilde yayıyorum. Güzelce. Ardından diğer bisküvimle kapatıyorum. Ve tabağıma şu şekilde koyuyorum. Tüm bisküvilerime aynı işlemi sağlayacağım. Pudingimi süreceğim. Ardından yapıştıracağım.
Ben bu aşamayı yapacağım hızlı bir şekilde, çok fazla zamanınızı almamak için. Son bir kez daha göstereyim. Bu şekilde sürdüm ve koydum. Şimdi tüm bisküvilerimize aynı işlemi sağlayalım. Ardından tekrar görüşelim. Tüm bisküvilerimin arasına pudingimi sürdüm arkadaşlar. Şimdi kalan bir pudingimle bisküvilerimin üzerini kapatacağım tamamen. Ve ardından buzdolabına koyacağım. Bu işlemi yaparken hızlı olmaya çalışın. Çünkü puding soğulaştıkça koyulaşıyor ve sürmekte zorluk çekebilirsiniz. Bisküvilerimizin tamamını bu şekilde kapatalım. Ardından buzdolabımıza alalım. Daha sonra süsleyip dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamını bu şekilde kapatın. Spatula yardımıyla da yapabilirsiniz bunu. Her tarafına gelecek şekilde pudingi sürelim. Ve ardından buzdolabına gönderelim. Evet arkadaşlar, soğuyan pastamı antep fıstığıyla süsleyip dilimledim. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel oldu. Tarifimi deneyecek olan tüm arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.